Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi altıncı Lemanın altıncı ricası. Bir zaman elim bir esaretimde insanlardan tevahhuş edip Barla yaylasında Çam Dağı'nın tepesinde yalnız kaldım. Yalnızlıkta bir nur arıyordum. Bir gece o yüksek tepenin başındaki yüksek bir çam ağacının üstündeki üstü açık odacıktaydım. Üç dört gurbeti birbiri içinde ihtiyarlık bana ihtar etti. Altıncı mektupta izah edildiği gibi o gece ıssız, sessiz, yalnız ağaçların hışırtılarından ve hemhemelerinden gelen hazin bir sada, bir ses, rikatime, ihtiyarlığıma, gurbetime ziyade dokundu. İhtiyarlık bana ihtar etti ki, gündüz nasıl şu siyah bir kabre tebeddül etti, dünya siyah kefenini giydi, öyle de senin ömrünün gündüzü de geceye ve dünya gündüzü de berzah gecesine ve hayatın yazı dahi ölümün kış gecesine inkılap edeceğini kalbimin kulağına söyledi. Nefsim bil mecburiye dedi. Evet, ben vatanımdan garip olduğum gibi bu elli sene zarfındaki ömrümde zeval bulan sevdiklerimden ayrı düştüğümden ve arkalarında onlara ağlayarak kaldığımdan bu vatan gurbetinden daha ziyade hazin ve elim bir gurbettir. Ve bu gece ve dağın garibane vaziyetindeki hazin gurbetten daha ziyade hazin ve elim bir gurbete yakınlaşıyorum ki, bütün dünyadan birden müfarakat zamanı yakınlaştığını ihtiyarlık bana haber veriyor. Bu gurbet gurbet içinde ve bu hüzün hüzün içindeki vaziyetten bir rica, bir nur aradım. Birden iman-ı billah imdada yetişti, öyle bir ünsiyet verdi ki, bulunduğum muzaaf vahşet bin defa tezavüf etseydi yine o teselli kafi gelirdi. Evet ey ihtiyar ve ihtiyarlar, madem rahim bir Halık'ımız var, bizim için gurbet olamaz. Madem o var, bizim için her şey var. Madem o var, melaikeleri de var. Melaikeleri de var. Öyleyse bu dünya boş değil. Hali dağlar, boş sahralar Cenab-ı Hakk'ın ibadıyla doludur. Zişur ibadından başka, onun nuruyla, onun hesabıyla, taşı da ağacı da birer munis arkadaş hükmüne geçer. Lisan hal ile bizim ile konuşabilirler ve eğlendirirler. Evet, bu kainatın mevcudatı adedince ve bu büyük kitab-ı alemin harfleri sayısınca vücuduna şehadet eden ve ziruhların medar-ı şefkat ve rahmet ve inayet olabilen cihazatı ve matumatı ve nimetleri adedince rahmetini gösteren deliller, şahitler bize Rahim, Kerim, Enis ve Vedud olan Halık'ımızın, Sanimizin, Hamimizin dergahını gösteriyorlar. O dergahta en makbul bir şefaatçi acz ve zaaftır ve acz ve zaafın tam zamanı da ihtiyarlıktır. Böyle bir dergaha makbul bir şefaatçi olan ihtiyarlıktan küsmek değil, sevmek lazımdır. Bediüzzaman Said Nursi'nin birkaç mektubu ve Nur Risalelerinin telifi zamanlarında Risale-i Nur'u el yazılarıyla neşredenlerden bazılarının fıkralarıdır. yirmi sekizinci mektubun üçüncü meselesinin tetimmesi olabilir küçük ve hususi bir mektuptur. Ahiret kardeşlerim ve çalışkan talebelerim Hüsrev Efendi ve Refet Bey, Sözler namındaki Envar-ı Kur'aniye'de üç keramet-i Kur'aniye'yi hissediyorduk. Sizler dahi gayret ve şevkinizle bir dördüncüsünü ilave ettirdiniz. Bildiğimiz üç ise birincisi, telifinde fevkalade suhulet ve sürattir. Hatta beş parça olan on dokuzuncu mektup iki üç günde ve her günde üç dört saat zarfında mecmu on iki saat eder. Kitapsız dağda bağda telif edildi. otuzuncu söz hastalıklı bir zamanda beş altı saatte telif edildi. yirmi sekizinci söz olan Cennet Bahsi bir veya iki saatte Süleyman'ın dere bahçesinde telif edildi. Ben ve Tevfik ile Süleyman bu sürate hayrette kaldık ve hakeza. Telifinde bu keramet-i Kur'aniye olduğu gibi ikincisi yazmasında dahi fevkalade bir suhulet, bir iştiyak ve usanmamak var. Şu zamanda ruhlara, akıllara usanç veren çok esbab içinde bu sözlerden biri çıkar, birden çok yerlerde kemal iştiyakla yazılmaya başlanıyor. Mühim meşgaleler içinde onlar her şeye tercih ediliyor ve hakeza. Üçüncü keramet-i Kur'aniye bunların okunması dahi usanç vermiyor. Hususan ihtiyaç hissedilse okundukça zevk alınıyor, usanılmıyor. İşte siz dahi dördüncü bir keramet-i Kur'aniyeyi ispat ettiniz. Hüsrev gibi kendine tembel diyen ve beş senedir sözleri işittiği halde yazmaya cidden tembellik edip başlamayan bir kardeşimiz bir ayda on dört kitabı güzel ve dikkatli yazması şüphesiz dördüncü bir keramet-i esrar-ı Kur'aniyedir. Hususan otuz üçüncü mektup olan otuz üç pencerelerin kıymeti tamamen takdir edilmiş ki gayet dikkatle ve güzel yazılmış. Evet, o risale marifetullah ve iman-ı billah için en kuvvetli, en parlak bir risaledir. Yalnız baştaki pencereler gayet icmal ve ihtisar ile gidilmiştir. Fakat gittikçe inkişaf eder. Daha ziyade parlar. Zaten sair telifata muhalif olarak ekser sözlerin başları mücmel başlar, gittikçe genişlenir, tenevvür eder. yirmi sekizinci mektubun yedinci meselesi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bi fedlillahi ve bi rahmetihi fe bizalike felyefrahu huve hayrun mimma yecmaun. Şu meselede, şu mesele yedi işarettir. Evvela tadis-i nimet suretinde birkaç sırrı inayetin izharına yedi sebebi beyan ederiz. Birinci sebep, eski harbi umumiden evvel ve evvelinde bir vakayı sadıkada görüyorum ki Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı altındayım. Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o dağ müthiş infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir, o rahimdir ve hakimdir. Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amiran ediyor ki İcaz-ı Kur'an'ı beyan et.
Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar kırılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendi kendini müdafaa edecek ve Kur'an'a hücum edilecek. İcazı onun çelik bir zırhı olacak ve şu icazın bir nevinin şu zamanda izharına haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak ve namzet olduğumu anladım. Madem icaz-ı Kur'an'ı bir derece beyan sözlerle oldu, elbette o icazın hesabına geçen ve onun reşahatı ve berekatı nev'inden olan hizmetimizdeki inayatı izhar etmek, icaza yardımdır ve izhar etmek gerektir. İkinci sebep, madem Kur'an-ı Hakim mürşidimizdir, üstadımızdır, imamımızdır, her bir adapta rehberimizdir, o kendi kendini methediyor, biz de onun dersine ittibaen onun tefsirini methedeceğiz. Hem madem yazılan sözler onun bir nevi tefsiridir ve o risalelerdeki hakaik ise Kur'an'ın malıdır ve hakikatleridir. Ve madem Kur'an-ı Hakim ekser surelerde, hususan Elif Lam Ra'larda, Hamimlerde kendi kendini kemal-i haşmetle gösteriyor, kemalatını söylüyor, layık olduğu methi kendi kendine ediyor, elbette sözlerde inikas etmiş Kur'an-ı Hakim'in lemaat-ı icaziyesinden ve o hizmetin makbuliyetine alamet olan inayet-i Rabbaniye'nin izharına mükellefiz. Çünkü o üstadımız öyle eder ve öyle ders verir. Üçüncü sebep, sözler hakkında tevazu suretinde demiyorum. Belki bir hakikati beyan etmek için derim ki, sözlerdeki hakaik ve kemalat benim değil Kur'an'ındır ve Kur'an'dan tereşşüh etmiştir. Hatta onuncu söz, yüzer ayat-ı Kur'aniye'den sünmüş bazı katarattır. Sair risaleler dahi umumen öyledir. Madem ben öyle biliyorum ve madem ben faniyim gideceğim, elbette baki olacak bir şey ve bir eser benimle bağlanmamak gerektir ve bağlanmamalı. Ve madem ehli dalalet ve tuğyan işlerine gelmeyen bir eseri, eser sahibini çürütmekle eseri çürütmek adetleridir. Elbette semai Kur'an'ın yıldızlarıyla bağlanan risaleler, benim gibi çok itirazata ve tenkidata medar olabilen ve sükut edebilen çürük bir direk ile bağlanmamalı. Hem madem örf-i nasta bir eserdeki mezaya o eserin masdarı ve menbaı zannettikleri müellifin etvarında aranılıyor ve bu örfe göre o hakaik-i aliyeyi ve o cevahir-i galiyeyi kendim gibi bir müflise haşa ve onların binde birini kendinde göstermeyen, gösteremeyen şahsiyetime mal etmek hakikate karşı büyük bir haksızlık olduğu için risaleler kendi malım değil, Kur'an'ın malı olarak Kur'an'ın reşahat meziyatına mazhar olduklarını izhar etmeye mecburum. Evet, lezzetli üzüm salkımlarının hasiyetleri kuru çubuğunda aranılmaz. İşte ben de öyle bir kuru çubuk hükmündeyim. Dördüncü sebep, bazen tevazu küfran-ı nimeti istilzam ediyor. Belki küfran-ı nimet olur. Bazen de tahdis-i nimet iftihar olur. İkisi de zarardır. Bunun çare yeganesi ki ne küfran-ı nimet çıksın ne de iftihar olsun. Meziyat ve kemalatları, meziyet ve kemalatları ikrar edip fakat temellük etmeyerek mün'im-i hakikinin eseri inamı olarak göstermektir.
Mesela nasıl ki murassa ve müzeyyen bir elbise-i fahireyi biri sana giydirse ve onunla çok güzelleşsen hak, hak sana dese, maşallah çok güzelsin, çok güzelleştin. Eğer sen tevazukârane desen, haşa ben neyim hiç, bu nedir, nerede güzellik? O vakit küfran nimet olur ve bu hulleyi sana giydiren mahir sanatkara karşı hürmetsizlik olur. Eğer müftehirane desen, evet ben çok güzelim, benim gibi, benim gibi güzel nerede var? Benim gibi birini gösteriniz. O vakit mağrurane bir fahirdir. İşte fahirden küfrandan kurtulmak için demeli ki, evet ben güzelleştim fakat güzellik libasımdır ve dolayısıyla libası bana giydirenindir, benim değildir. İşte bunun gibi ben de sesim yetişse bütün küre-i arza bağırarak derim ki, sözler güzeldirler, hakikattirler fakat benim değildirler. Kur'an-ı Hakim'in hakaikinden telemmu etmiş şualardır. وَمَا مَدَحْتُ مُحَمَّدًا بِمَقَالَتِي وَلَكِنْ مَدَحْتُ مَقَالَتِي بِمُحَمَّدٍ. Düsturuyla derim ki, وَمَا مَدَحْتُ الْقُرْآنَ بِكَلِمَاتِ وَلَكِنْ مَدَحْتُ الْكَلِمَاتِ بِالْقُرْآنِ. Yani Kur'an'ın hakaiki icazını ben güzelleştiremedim, güzel gösteremedim. Belki Kur'an'ın güzel hakikatleri benim tabiratlarımı da güzelleştirdi, ulvileştirdi. Yani Kur'an'ın hakaiki icazını ben güzelleştiremedim, güzel gösteremedim. Belki Kur'an'ın güzel hakikatleri benim tabiratlarımı da güzelleştirdi, ulvileştirdi. Yani Kur'an'ın hakaiki icazını ben güzelleştiremedim, güzel gösteremedim. Belki Kur'an'ın güzel hakikatleri benim tabiratlarımı da güzelleştirdi, ulvileştirdi. Madem böyledir, hakaiki Kur'an'ın güzelliği namına sözler namındaki aynelerinin güzelliklerini ve o aynedarlığa terettüp eden inayat-ı ilahiyeyi izhar etmek makbul bir tahdis-i nimettir. Beşinci sebep, çok zaman evvel bir ehli velayetten işittim ki o zat eski velilerin gaybi işaretlerinden istihraç etmiş ve kanaati gelmiş ki şark tarafından bir nur zuhur edecek. Bidalar zulümatını dağıtacak. Ben böyle bir nurun zuhuruna çok intizar ettim ve ediyorum. Fakat çiçekler baharda gelir, öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki bu hizmetimizle o nurani zatlara zemin ihzar ediyoruz. Madem kendimize ait değil, elbette sözler namındaki nurlara ait olan inayat-ı ilahiyeyi beyan etmekte medar fahir ve gurur olamaz, belki medar hamd ve şükür ve tahdis-i nimet olur. Altıncı sebep, sözlerin telifi vasıtasıyla Kur'an'a hizmetimize bir mükafat-ı acile ve bir vasıtayı teşvik olan inayat-ı Rabbaniye bir muvaffakiyettir. Muvaffakiyet ise izhar edilir. Muvaffakiyetten geçse olsa olsa bir ikram-ı ilahi olur. İkram-ı ilahi ise izharı bir şükr-ü manevidir. Ondan dahi geçse olsa ondan dahi geçse olsa olsa hiç ihtiyarımız karışmadan bir keramet-i Kur'aniye olur. Biz mazhar olmuşuz. Bu nevi ihtiyarsız ve habersiz gelen bir kerametin izharı zararsızdır. Eğer adi keramatın fevkine çıksa o vakit olsa olsa Kur'an'ın icaz-ı manevisinin şuleleri olur.
Madem icaz izhar edilir, elbette icaza yardım edenin dahi izharı icaz hesabına geçer. Hiç medarı fahir ve gurur olamaz, belki medar hamd ve şükrandır. Yedinci sebep, nevi insanın yüzde sekseni ehli tahkik değildir ki hakikate nüfuz etsin ve hakikati hakikat tanıyıp kabul etsin. Belki surete hüsnü zana binaen makbul ve mutemet insanlardan işittikleri mesaili takliden kabul ederler. Hatta kuvvetli bir hakikati zayıf bir adamın elinde zayıf görür ve kıymetsiz bir meseleyi kıymettar bir adamın elinde görse kıymettar telakki eder. İşte ona binaen benim gibi zayıf ve kıymetsiz bir biçarenin elindeki hakaik-i imaniye ve Kur'aniyenin kıymetini ekser nasın noktayı nazarında düşürmemek için bir mecburiye ilan ediyorum ki, ihtiyarımız ve haberimiz olmadan birisi bizi istihdam ediyor. Biz bilmeyerek bizi mühim işlerde çalıştırıyor. Delilimiz de şudur ki şuurumuz ve ihtiyarımızdan hariç bir kısım inayata ve teshilata mazhar oluyoruz. Öyleyse o inayetleri bağırarak ilan etmeye mecburuz. İşte geçmiş yedi esbaba binaen külli birkaç inayet-i Rabbaniye işaret edeceğiz. Birinci işaret, yirmi sekizinci mektubun sekizinci meselesinin birinci nüktesinde beyan edilmiştir ki, tevafukattır. Ez cümle Mucizat-ı Ahmediye mektubatında üçüncü işaretinden ta on sekizinci işaretine kadar altmış sayfa habersiz bilmeyerek bir müstensihin nüshasında iki sayfa müstesna olmak üzere mütebaki bütün sayfelerde kemali muvazenetle iki yüzden ziyade Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimeleri birbirine bakıyorlar. Kim insaf ile iki sayfaya dikkat etse tesadüf olmadığını tasdik edecek. Halbuki tesadüf olsa olsa bir sayfada kesretli emsal kelimeleri bulunsa yarı yarıya tavafuk olur, ancak bir iki sayfada tamamen tavafuk edebilir. O halde böyle umum sayfelerde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimesi iki olsun, üç olsun, dört olsun veya daha ziyade olsun kemali mizan ile birbirinin yüzüne baksa elbette tesadüf olması mümkün değildir. Hem sekiz ayrı ayrı müstensihin bozamadığı bir tevafukun kuvvetli bir işaret-i gaybiye içinde olduğunu gösterir. Nasıl ki ehli belagatın kitaplarında belagatın derecatı bulunduğu halde Kur'an hakimdeki belagat derece-i icaza çıkmış, kimsenin haddi değil ki ona yetişsin. Öyle de Mucizat-ı Ahmediye'nin Mucizat-ı Ahmediye'nin bir aynesi olan on dokuzuncu mektuba, on dokuzuncu mektup ve Mucizat-ı Kur'aniye'nin bir tercümanı olan yirmi beşinci söz ve Kur'an'ın bir nevi tefsiri olan Risale-i Nur eczalarında tevafukat umum kitapların fevkinde bir derece-i garabet gösteriyor. Ve ondan anlaşılıyor ki Mucizat-ı Kur'aniye ve Mucizat-ı Ahmediye'nin bir nevi kerametidir ki o aynelerde tecelli ve temessül ediyor. İkinci işaret, hizmet-i Kur'aniye ait inayet-i Rabbaniye'nin ikincisi şudur ki, Cenab-ı Hak benim gibi kalemsiz, yarım ümmi, diyar-ı gurbette, kimsesiz, ihtilattan men edilmiş bir tarzda, kuvvetli, ciddi, samimi, gayur, fedakar ve kalemleri birer elmas kılınç olan kardeşleri bana muavin ihsan etti. Zayıf ve aciz omuzuma çok ağır gelen vazife-i Kur'aniye'yi o kuvvetli omuzlara bindirdi.
Kemal-i kereminden yükümü hafifleştirdi. O mübarek cemaat ise Hulusi'nin tabiriyle telsiz telgrafın ahizeleri hükmünde ve Sabri'nin tabiriyle nur fabrikasının elektriklerini yetiştiren makineler hükmünde ayrı ayrı meziyetleri ve kıymetdar muhtelif hasiyetleriyle beraber yine Sabri'nin tabiriyle bir tevaffukat-ı gaybiye nevinden olarak şevk ve say gayret ve ciddiyet, ciddiyete birbirine benzer bir surette esrar-ı Kur'aniyeyi, envar-ı imaniyeyi etrafa neşretmeleri ve her yere eriştirmeleri ve şu zamanda, yani hurufat değişmiş, matbaa yok, herkes envar-ı imaniyeye muhtaç olduğu bir zamanda ve fütur verecek ve şevki kıracak çok esbab varken, bunların fütursuz kemal-i şevk ve gayretle bu hizmetleri doğrudan doğruya bir keramet-i Kur'aniye ve zahir bir inayet-i ilahiyedir. Evet, velayetin kerameti olduğu gibi niyet-i halisenin dahi kerameti vardır. Samimiyetin dahi kerameti vardır. Bahusus lillah için olan bir uhuvvet dairesindeki kardeşlerin içinde ciddi samimi tesanüdün çok kerametleri olabilir. Hatta şöyle bir cemaatin şahs-ı manevisi bir veli kamil hükmüne geçebilir, inayata mazhar olur. İşte ey kardeşlerim ve ey hizmeti Kur'an'da arkadaşlarım, bir kaleyi fetheden bir bölüğün çavuşuna bütün şerefi ve bütün ganimeti vermek nasıl bir zulümdür, bir hatadır. Öyle de şahs-ı manevinizin kuvvetiyle ve kalemleriniz ile hasıl olan fütuhattaki inayat benim gibi bir biçareye veremezsiniz. Öyle de şahs-ı manevinizin kuvvetiyle ve kalemleriniz ile hasıl olan fütuhattaki inayatı benim gibi bir biçareye veremezsiniz. Elbette böyle mübarek bir cemaate tevaffukat-ı gaybiyeden daha ziyade kuvvetli bir işareti gaybiye var ve ben görüyorum fakat herkese ve umuma gösteremiyorum. Üçüncü işaret Risale-i Nur eczaları bütün mühim hakaik-i imaniye ve Kur'aniyeyi hatta en muanide karşı dahi parlak bir surette ispatı çok kuvvetli bir işaret-i gaybiye ve bir inayet-i ilahiyedir. Çünkü hakaik-i imaniye ve Kur'aniye içinde öyleleri var ki en büyük bir dahi telakki edilen İbn Sina fehminde aczini itiraf etmiş, akıl buna yol bulamaz demiş. onuncu Söz Risalesi o zatın dehasıyla yetişemediği hakaiki avamlara da çocuklara da bildiriyor. Hem mesela sırrı kader ve cüz-i ihtiyarın halli için koca Saadet Taftazani gibi bir allame kırk elli sayfada meşhur Mukaddimat-ı İsna Aşer namıyla Telvih Nam kitabında ancak hallettiği ve ancak havvasa bildirdiği aynı mesaili kadere dair olan yirmi altıncı sözde ikinci mebhasın iki sayfasında tamamıyla hem herkese bildirecek bir tarza beyanı eseri inayet olmazsa nedir? Hem bütün ukulü hayrete bırakan ve hiçbir felsefenin eliyle keşfedilemeyen ve sırrı hilkat-ı alem ve tılsım-ı kainat denilen ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın icazıyla keşfedilen o tılsım-ı müşkülküşa ve o muammayı hayretnuma yirmi dördüncü mektup ve yirmi dokuzuncu sözün ahirindeki remizli nüktede ve otuzuncu sözün tahavvülat-ı zerratın altı adet hikmetinde keşfedilmiştir. Kainattaki faaliyeti hayretnümanın tılsımını ve hilkat-ı kainatın ve akıbetinin muammasını ve tahavvülat-ı zerrattaki hareketin, harekatın sırrı hikmetini keşif ve beyan etmişlerdir, meydandadır, bakılabilir.
Hem sırrı ahadiyet ile şeriksiz vahdet-i rububiyeti, hem nihayetsiz kurbiyeti ilahiye ile nihayetsiz buğdiyetimiz olan hayretengiz hakikatleri kemali vuzuh ile on altıncı söz ve otuz ikinci söz beyan ettikleri gibi kudret-i ilahiye nispeten zerrat ve seyyarat müsavi olduğunu ve haşr-ı azamda umum ziruhun ihyası, ihyası bir nefsin ihyası kadar o kudrete kolay, kolay olduğunu ve şirkin hilkat-i kainatta müdahalesi imtina derecesinde akıldan uzak olduğunu kemali vuzuh ile gösteren yirmi, yirminci mektuptaki ve huve ala kulli şeyin kadir kelimesi beyanında ve üç temsili havi onun zeyli şu, şu azim sırrı vahdeti keşfetmiştir. Hem hakaik-i imaniye ve Kur'aniye'de öyle bir genişlik var ki en büyük zekayı beşeri ihata edemediği halde benim gibi zihni müşevveş, vaziyeti perişan, müracaat edilecek kitap yokken sıkıntılı ve süratle yazan bir adamda o hakaikin ekseriyeti mutlakası dekaikiyle zuhuru doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakim'in icaz manevisinin eseri ve inayet-i Rabbaniye'nin bir cilvesi ve kuvvetli bir işareti gaybiyedir. Dördüncü işaret elli altmış risaleler öyle bir tarzda ihsan edilmiş ki değil benim gibi az düşünen ve zuhurata tebaiyet eden ve tetkikete, tetkike vakit bulamayan bir insanın belki büyük zekalardan mürekkep bir ehli tetkikin sayu gayretiyle yapılmayan bir tarzda telifleri doğrudan doğruya bir eseri inayet olduklarını gösteriyor. Çünkü bütün bu risalelerde bütün derin hakaik temsilat vasıtasıyla en ami ve ümmi olanlara kadar ders veriliyor. Halbuki o hakaikin çoğunu büyük alimler tefhim edilmez deyip değil avama belki havvası da bildiremiyorlar. İşte en uzak hakikatleri en yakın bir tarzda en ami bir adama ders verecek derecede benim gibi Türkçesi az, sözleri muğlak, çoğu anlaşılmaz ve zahir hakikatleri dahi müşkülleştiriyor diye eskiden beri iştihar bulmuş ve eski eserleri o su iştiharı tasdik etmiş bir şahsın elinde bu harika teshilat ve suhuleti beyan elbette bila şüphe bir eser inayettir ve onun hüneri olamaz ve Kur'an'ın Kur'an-ı Kerim'in icaz-ı manevisinin bir cilvesidir ve temsilat-ı Kur'aniyenin bir temessülüdür ve inikasıdır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.